Merhabalar, ben Murat Oktay, namı değer MerlinMurat. Biliyorum çok uzun zamandır sizler için video çekmiyorum. Gerçekten de çok istiyor olmama rağmen vakitsizlikten, işlerimin yoğunluğundan birazcık bundan zorlanıyorum. Ama bugünü de çekmemek olmazdı. Şimdi biliyorsunuz ben Colchester'da yaşıyorum. Burada büyük bir parkımız var. Birçok parkımız var aslında ama bir tane de ana park var. Castle Park olarak geçiyor. Bu parkta da bugün şey yapılıyor. Sürekli etkinlikler yapılıyor ama bugün de klasik araba şovu var. Bunu sizler için çekebilmeyi çok istedim. Araçlara falan birlikte bakarız diye düşünüyorum. Şöyle öncelikle size bir alanı göstereyim. Bu arkamda bulunan alanda gerçekleşiyor. Hemen şu diğer tarafta da giriş var. Giriş 3 pound arkadaşlar. Ve bu parayı kendilerine almıyorlar. Bir yardım kuruluşuna bağışta bulunuyorlar bu parayı. O yüzden hani verilebilir yani çok 3 pound da zaten bir şey değil açık söylemek gerekirse. Ben de ödedim şimdi paramı. Yanıma para almadım. Normalde cash yani nakit para hiç taşımıyorum. Tamamen kartla kullanıyorum ama Allah'tan girişte kart için yerleri de varmış. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Girişte kart kullanımı için de kasaları varmış. Orada ödememi yaptım, girdim içeriye. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru ilerliyorum. İsterseniz kamerayı da çevireyim. Bakalım nasıl bir ortammış, hep birlikte bir görelim. Şuna bakın ya. 1953 model bir Bentley. Hemen yanında da <laughs> bir tane McLaren bulunuyor. Üzerinde koskocaman lütfen bana dokunmayın. Uzak durun. Allah'ım, arabalara bakar mısınız ya? Şu an burada herhalde milyarlar yatıyor. <laughs> Bu bir adet Jaguar. Tabii arabalardan çok anladığımı söyleyemeyeceğim ama anlayanlar bunların değerini bileceklerdir diye düşünüyorum. Eski bir filmde görmüştüm bunun aynısı bir Jaguar. 1950'ler 60'lar civarında İtalya yollarında yanılmıyorsam Sofia neydi? Sofia Mac <laughs> hani adını unuttum. Allah'ım, bugün herhalde ilk defa uzun zamandan beri arkadaşlar şey yapıyorum. Sofia Loren pardon ha. Bugün ilk defa uzun zamandan beri kendime bir vakit ayırabildim. Ama herhalde beynim o kadar yorulmuş ki Sofia Loren'in bile adını hatırlayamadım. <laughs> Eski arabaları ben seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hani çok şey olarak anlamasam da hani arabalardan çok fazla anlamasam da bakması bile büyük keyif verici. Şimdi şöyle yavaş yavaş devam ediyorum. Şuna bakar mısın? Mini mini. <laughs> Bu ne marka acaba? Biraz yakınına gireceğim. Tam okuyamıyorum. Ha yok. İşte Morris markaymış. Markası Morris'miş. Önünde de bir kulübün arması var. 1964 modelmiş. Bu araçların hepsi bir kulübe üye. Hepsinin üzerinde şey var. Bir kulüp arması var. Bu da motorunu açmış, göstermiş tertemizim diye.
And when I got it, it was
Şimdi diğer taraflara da gideceğim. Of, çok çılgın arabalar görüyorum şu an. <laughs> Hepsini göstermeyi çok istiyorum. Şu bir Triumph. Ama bu tarz araçları bizim oyunlarımızdan çok iyi hatırlayacaksınız. Mafya oyunundan özellikle. 1920'lerin 30'ların muhteşem araçları. Şöyle gidiyorum şimdi. Devam edeceğim diğer tarafa. Daha önce şuradakileri bitirelim.
it's over there.
Oo, bu arada
Widely used engine.
şurada galiba etkinliğin
Liner is.
şeyi seçilecek. En iyi arabası mı seçilecek?
Okay, well, as with Trafficators was new to
Gelenler araçlarını anlatıyorlar.
with a wet liner, you don't rebore the cylinder head. You just take the cylinder head
Şuna bakar mısın ya? Motorun uzunluğuna bakın.
including the pistons.
Şimdi içinizden birisi dermiş ki abi o Volkswagen gibi ön tarafı sadece bagaj.
Never rebore them.
Bir zamanların Türk filmlerinin patron arabalarından Jaguar'larla.
Yeah. Correct.
<laughs>
Correct. And the London buses used to use the same one. I was talking to the London Transport this morning.
Burayı sanıyorum şu bölümü Jaguar'a özel yapmışlar galiba. Sonuçta İngiliz markası, İngilizlerin övündüğü bir marka.
He said he used to work on the buses and they used to take them home. The engine just goes on and on.
<laughs>
You don't have to renew an engine, you just install
Sırf Jaguar'lar burada.
Rebuild it.
it, rebuild it. Yeah.
So I'm guessing British built then, using.
Biraz daha bu yeni model ve az evvelki aracın siyahı.
Yeah, well, this was made in Coventry. The car was designed in 1947.
Jaguar'ın siyahı. Allah'ım bundan
Basically, it's the same body as the 47, except the boot was extended in the mid-50s because people were going on holidays, people needed more
kaç motor var acaba bunlarda? Herhalde <laughs> 3000 4000 vardır diye düşünüyorum. O kadar büyük şeye
Need a bit of luggage
suitcases.
uzunluğa.
space.
Yeah, but that engine, yeah.
Şimdi şuradan sizin için biraz şey çekmeye çalışacağım.
Sorry, so this used to just sort of end here, did it? Or
Şu araçları.
Yeah, it was more a fastback style, rather like the Jaguar up there.
right. Yes, yes.
So you'd only get one suitcase in. Once people got the idea of
What was you going to the beach, just
Neyse devam edelim. Şurada bir bölüm daha kaldı.
but as in the 50s, people started going on holidays, needed more luggage room.
Arkada da daha bayağı varmış ya. Oy oy oy.
They moved the fuel tank and the spare wheel and gave on the
Kaç yüz tane araç var. Şimdi şu bölümlere çok fazla girmeyeceğim.
Just going back on the others tonight.
Bizim için biraz daha hani klasikten ziyade yenilere giriyor bunlar ama şöyle üstten size göstereyim. 80'lerin <laughs> araçları bunlar artık.
Most of the
Sesi duyuyorsunuz belki. Bu arada ben birazcık geççe geldim sanıyorum. Ah, miniler. Ben mi bayılıyorum, hastasıyım bunların, minilerin. Hele ki ilk modellerinin. Gerçekten mini mini. <laughs> Evet. Renk renk. Şimdi burada Ford'lar. Şimdi Ford olup da Mustang olmaz mı diye düşünüyorum ama
Yeah, that is the top original. It was only there for 2 years.
şu bayağı güzel bir araç. Önce motorunu gösterelim.
There's no extra lights, no radio, no heating.
Şöyle üstten göstermeye çalışıyorum. Güneş de çok yoğun olduğu için şu an çok fazla ekranıma da bakamıyorum açık söylemek gerekirse. Biraz şey yapıyor. Yukarıya kaldırdığımda gözlerim oluyor. Şimdi şuradan dolaşalım. Bu arada araçlar yavaş yavaş gidiyorlar. İnşallah güzel bir aracı kaçırmamışızdır diye düşünüyorum ama yine de bu gördüklerimiz bile benim için yeter diye düşünüyorum. <laughs> Evet. Bunlar Triumph'lar. Bunlar Türk mü acaba? TR Register demiş. <laughs> Bizde var ya öyle bir şey. TR'yi gördüğümüz anda oh, bunu atlamayalım. Bu da sanıyorum bir Bentley mi acaba? Bakalım öndeki logodan anlayabilecek miyiz?
Hayır. Anlayamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama son derece büyük. Muhtemelen bunları <laughs> evlilik törenlerinde falan kullanıyorlardır. Ya şeyde cenazelerde de burada arkası arkasına limuzinler falan bayağı şey oluyor. Gidiyor. Şu güzelmiş. Çok merak ediyorum acaba bunların fiyatları nelerdir? Bir de şöyle bir şey var. Şimdi insanlar bunu alıyorlar. Birçok evin kendine garajı var. Garajında hepsini tamir ediyor. Adam parçalarını işte şey yapıyor, düzeltiyor. Ondan sonra eksiklerini gideriyor, boyasını tamamlıyor falan. Sonra buralarda görücüye çıkartıyor. Bunun pek gereği var mı burada bilmiyorum. Herhalde otopark diye geldi. <laughs> Daha da gitgide de devam. Oo, ilerideki spor modelleri göstermek istiyorum birazdan. Şimdi şu kısmı bir bitireyim ama şu arkada da Allah'ım arkadaşlar bunları ben size nasıl göstereceğim bilmiyorum hepsini. İnanılmaz, inanılmaz. Burası kaput açık bölümü. Burada teknik özelliklerini falan da yazmışlar aracın. Oku babam oku. Yalnız dikkatinizi çektiyse hepsi neredeyse ilk günkü gibi tertemiz bakımlı araçlar yani. Adam şeyden aldıktan sonra, hani hurdadan aldıktan sonra ya da bir yerden edindikten sonra ilk günkü haline getirebilmek için gerçekten çok şey yapıyor, uğraşıyor. Şimdi şuradan hızlıca geçeyim. Hemen arka tarafa gideyim. Şöyle çaktırmadan şuradaki Ferrari'yi bilmiyorum uzaktan görebiliyor musunuz ama Testarossa muhtemelen o. Benim en beğendiğim modellerimden bir tanesi. Ha, burası Volkswagen kulübü mü? Yok, bir tanesi. Kendi bayrağını asmış Volkswagen. Burada ha, BMW'nin efsanevilerinden. Kötü adam arabası filmlerde. Oh, merhaba. Hello. <laughs> Acaba kaç sene çalışarak burada böyle bir araba alabilirim diye düşünüyorum. Biraz daha ilerlerken şunları arkadan çekeyim sizlere ki vakit kaybı olmasın. Dedemde vardı buna benzer bir araç. Opel'in de ama o. Şu rengin güzelliğine bak ya. <laughs> Bunun biraz bakıma ihtiyacı var. Boyası kötü olmuş. Bu da yanında sanki hani ben pırıl pırılım der gibi parlıyor. Okey. Şimdi şuradan artık hızlıca gidelim. Son bölüme doğru yaklaşıyorum ama yaklaşırken de bir sürü güzel araç görüyorum. Gözümden kaçan muhtemelen birçok araç da olmuştur. Bir yandan ekrana bakıp bir yandan anlatmaya çalışırken. Mesela şu kaçmasın ama. Şunun güzelliğine bakın ya. Şurada yine kulüpler, Clive'ın kedileri, Jaguar kulübüymüş. 3 araçlık bir kulüp herhalde. <laughs> Evet. Son bölüme doğru ilerliyorum derken ileride de Mustang gördüm. Bir adet. <laughs> Ona da yaklaşacağım birazdan. Ama şöyle biraz hızlanıyorum artık. Ki sizlerden çok fazla sıkmamak adına. Gözleriniz yeterince banyo yapmıştır diye düşünüyorum. İnsanlar gördüğünüz üzere geliyorlar araçlara. Yakından bakma şansına sahip oluyorlar. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla herhalde aşağı yukarı bir 150 ya da 200 civarında bir araç vardır diye düşünüyorum. Ay, hepsinin de gerçekten çok ciddi bir değeri var. Daha da şeyini söyleyeyim ben size, ilginç yanını söyleyeyim. Şimdi İngilizler şeye çok düşkünler. Antikaya, eski eserlere çok çok düşkünler. O yüzden hani burada özellikle çok yoğun bir antikacılık var. Sektör olarak da çok gelişmiş ve hani bu sadece arabayla sınırlı değil. Evet, Ferrari'nin bu arada yanına geliyoruz.
Slightly bigger engine.
Nefessiz kaldım artık maskeden.
Yeah. The problem with these is, because they're a big car, the engine is underpowered for the body it's built.
Evet. Evet.
Yeah. <laughs>
Sahibi de sanki hani buranın en kral arabası benim bende diye böyle oturmuş oraya. Yani diyorum ki keşke hani bizim de böyle güzel şeylerimiz olsa, uğraşılarımız olsa ama muhtemelen bütçe olarak altından çok kolay <laughs> kalkabileceğimiz şeyler değil. Bir yanılmıyorsam Koç Müzesi'nde vardı bu yoğun bir miktarda arabalar. Başka da var mı bilmiyorum Türkiye'de bir araba müzesi.
1927 modelmiş bu. Hunter mı demiş? Humber. Şurada teknik özelliklerini yazmışlar. İçini de göstereyim size. Şöyle bir ön paneli. Arkada yolcu koltukları. <laughs> Hemen şuraya geçiyorum. Diğer tarafta artık az bir şey kaldı. Bu arada bu parkta çok fazla etkinlik oluyor. Mesela Mayıs 22'de Bon Jovi gelecek buraya. O da bu parkta verecek konserini. Geçtiğimiz hafta ünlü DJ böyle işte 80'lerde 90'larda çekmiş işte 60'ların 70'lerin arabalarıyla bir yerden bir yere kadar giderken <laughs> gidebilmek için işte bir ülkeden bir ülkeye kadar giderlerdi. Başlarından geçen olayları konu alan birçok film yapılmıştı. Orada Lamborghini'nin önünde de adamlar duruyor yani. Evet. Ve son aracımız da şurada bir kavun içli renkli bir araç. Benim son günlerdeki favorilerim. Şöyle bir de üstten yukarıdan alayım. Size geniş açıyla bir göstereyim etrafı. Sizler eğlendiniz mi bilmiyorum ama ben gerçekten çok büyük keyif aldım bu araçları gezerken. Hani böyle gönül ister ki her biriyle tek tek ilgilenelim, her birine detayına girelim. Tabii elbette öyle bir şansım ne yazık ki olmuyor. Bu arada yavaştan araçlar gitmeye başlamış bile. Ben ucundan <laughs> yakalamışım. İyi de olmuş yani. Buraya etkinlik geldikçe sizler için çekmeyi çok istiyorum. İnşallah da hani fırsat oldukça gelebilirim diye düşünüyorum. Bugün normalde ben hani pazar günleri sabah köründen çıkıp akşama kadar bisiklet tepesinde oluyorum. Geziyorum oraları buraları, birçok yer görüyorum. Bunlar içerisinde birçok güzel de park var. Yani amacım daha çok şey böyle hani kafamı rahat rahat dinleyebileceğim yerlere gitmek. Hafta içinin yorgunluğundan kurtulup ama hani bugün işte bisikletim biraz şey yaptı, arıza yaptı. Daha doğrusu zinciri eskimişti. Zincirini değiştirdim. Fakat bir sıkıntı oluştu. Vites ayarı bozuldu. Onu tamir etmeye uğraştım ama beceremedim ne yazık ki. Benim biraz yetilerimin dışında kaldı. O yüzden şimdi tamirciye bıraktım. Böyle bir boş bir vakit yakaladım derken hemen buraya girdim, sizler için de çektim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Artık daha başka etkinlikler de bulursam mutlaka sizler için çekeceğim. Bu arada başka videolar da çekiyorum ara ara ama Yüklemekte sıkıntı yaşıyorum. İnşallah bunda öyle bir problem <laughs> olmayacak. Bugün yüklerim diye düşünüyorum. Bugün ayın 5'i, 5 Eylül 2021 Pazar günü. Tarihi de şöyle kenara not etmiş olalım ki sizler için de bir kenarda kayıt olsun. Yapabilirsem önümüzdeki haftanın etkinliğini de sizler için çekeceğim. Sanıyorum önümüzdeki hafta şey geliyor olabilir. Samantha Fox mu? Yoksa Jason Donovan. İkisinden biri gelecek diye yanılmıyorsam. Onlara girebilme şansım olursa onlardan da sizin için görüntü alırım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.